Şimdi Ali Asaf'la Zeytinburnu Belediyesi Sosyal Tesislerindeki parkın içindeyiz. Bu parkta Ali Asaf, bu heykel hangi spor dalıyla ilgileniyordur sence?
Bu bence
Bana daha çok şey gibi geldi. Söyle bakalım. Bana biraz daha voleybol oynuyormuş gibi. Değil mi?
Bence voleybol.
Değil mi? Gel bakalım öbür tarafa bakalım. Ali Asaf. Gel bir de bu yan tarafa bakalım. Sence bu heykeldeki sporcu ne iş yapıyor?
Bence bu koşu.
Ha?
Bence bu koşu.
Neyci?
Koşu.
Ama bak burada ne var Ali Asaf? Topu var.
Futbol.
Futbol değil mi? He?
Ana dur dur dur.
Evet. Bence de futbolcu. Evet. <laughs> Bayağı da ağırmış değil mi?
Baba.
He.
Topu yerinden şey oluyor.
Taş top. Gel. Hadi Ali Asaf. Şeyi tamam. Bisikletimizi kenara çekelim oğlum. Gel bakalım. Şimdi şu yan tarafa bakalım. Gel. Gel. Şu yan tarafa bakalım. Ali Asaf. Bu sence ne yapıyor bunlar, bu sporcular?
Koşuyor.
He?
Koşuyor.
Yani bunlar nedir? Atlet büyük ihtimal, doğru mu? He?
Evet.
Evet.
Hadi gel.
Gel bak bir de burada da var. İki tane burada var bak. Gel gel. Bak burada da var bakalım. Bu ne yapıyor sence?
Bunlar da bisiklet sürüyor.
Senin gibi mi?
Ne?
Senin gibi mi?
Bisiklet sürüyor. Bisiklet.
Yanına geçmek ister misin kendi bisikletinde?
Yok, istemem.
He?
Hadi gel.
Tamam. Bir de bu yandaki hangi sporla uğraşıyor?
Basketbol.
Duyamıyorum. Gel buraya. Duyamıyorum.
Ne?
Duyamıyorum.
Ne?
Bu basketçiyle poz verir misin bize? Takipçilerine. Bir poz ver. Bu sence hangi sporla ilgileniyor?
Basketbol.
Topa dokunabilir misin? <laughs> Gel bir de bu yan tarafa bakalım.
Adını
Bakalım bu sporcu sende hangisiyle ilgileniyor?
Ben biliyordum bak, böyle vuruyor, top var, delikin içine girmek.
Bu daha çok şey gibi değil mi? Hokey. Olabilir mi? Buz hokeyi. Değil mi?
Okey.
Değil mi?
Okey.
Buz hokeyi oynuyor bence bu sporcu. Evet.
Bakmak istiyorum.
Oraya şeyler gelmiş. Hı hı. Bir poz ver bakalım buz hokeycisiyle. Tamam. <laughs> Evet Ali Asaf, videoyu bitiriyoruz. Takipçilerine neler söylemek istersin?
Abone olun, like atın, yorum yapın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.